Selamlar, tekrardan hoş geldiniz. Hollow Knight'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu bölgeye gelip bırakmıştık. Şimdi burayı keşfedeceğiz. Kardeşin üstüne binebilsek aslında on numara olurdu ama. Hadi oğlum gel. Dikkat et, vurursun, evet. Bol asansörlü bir yer. Asansörü tercih etmesem ne fark oluyor bilmiyorum. Ama bu kardeş hiç sorun değil. Arkadaki ne lan? Para mı? Şimdi yine bir yerlere gidiyoruz ama acaba bu kadar inmese miydim? Aşağısı boşluk gibi duruyor. Ne bu? Asansör. Gelsin. İğneyle sola işaret atmışlar. Lan şunu alsana oğlum. Kocaman iğne işte ya. Dur kardeşim. Ya oğlum oynama ya. Ufak parkurlardan gidip duruyoruz. Bir iğne de burada var. Ve demirci sesi duyuyorum sanki. Demirci sesi var ve mantarlı bölgeye buradan bağlandık. Ee, haritacıyı bulsaydık önce keşke. Selamünaleyküm. Çok chill bir abiye benziyorsun reis. Bilenecek başka birini daha mı getirdin? Şuraya bırak, bir ara almaya gelirsin. Tabii ölmezsen. Beni başkası sandın tabii. Bir kafanı çevirip bakarsın dedem. İğneci mi arıyorsun yoksa öyleyse bulduğun konuşkan değilimdir falan filan. İğnem kötüymüş. Çok kırıcısın abi. Bu kırık iğne onarılabilir. Çok daha ölümcül kılabilirim. Kıl. E alalım. Param var. Evet, iğne yükseltmesini burada yapıyoruz. Zaman geçiyor değil mi? Kral yavaş ya. Kıracaksın iğnemi.
Del Akari.
Dövme işlemi tamamdır. Eskisinden daha güçlü olduğunu göreceksin. Bir dene diyor. Daha da yükseltebiliyor muyum?
Endazu.
Soluk cevher getirirsen iğneni dövüp daha da güçlendirebilirim diyor. Bilenmiş iğne. Köhne iğneydi galiba. Bilenmişe döndü. Güzel. Bakalım tek atacağız mı bunlara? Buna üç atıyorduk. Artık iki atıyoruz. Acaba enerji miktarı değişti mi? Aldığım. Bu arada yukarıdan devam etmem lazım. Ben geri dönüyorum ama. Buradan bağlanamıyoruz ve ben atlarsam muhtemelen hasar yiyeceğim. Hadi iddiaya girelim. Bence boşluğa düşeceğim. Aa, galiba ölmüyoruz lan aşağıda. Güzel. Ver paramı. Sıradan anahtar deliği bulunan mekanizma. Tamam. Buraya da bir e, anahtar alacağız ve lağım gibi bir yere iniyor galiba. Bir yukarı çıkalım. Aa, bura kapalı. Şuna vursak. Yok, gelmiyor. Tamam, mecbur buradan devam edeceğiz. Anahtar deliği var. Bir anahtar daha satın almam lazım. Yani keşke yukarıdaki itirafçı yerine burada kullansaydım. Ne oluyor?
Aha! Abla! Ne yapıyorsun lan? Özledim seni, gel bir sarılayım.
Gala Negosa Dros.
Küçük hayalet, küçük müçük. Ayıp oluyor ablacığım. Normalde anlayışlı biriyimdir. Gerçeği keşfetsem de seni küçümsemiştim. Krallık sınırlarının ötesinden geliyorsun. Mukavemetin iki boşluktan doğma. Dolayısıyla bu dünyanın merkezine ulaşabilmene şaşırmamak gerek. Madem ulaştın, burayı ayakta tutan fedakarlıktan da haberdar olacaksın. Gerçekleri öğrendikten sonra da kutsal yuvanın ebedileşmesinde rol almaya çalışırsan, kül mezarı bul ve senin gibi birine verilmesi için üzerini işaretle. Nasıl olacak lan o? Abla ne anlattın sen?
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Mezar nerede? Mezar, mezarlık var ama o mezarlık o mezarlık değildir herhalde. Ha bu şiir. Olacak fedakarlıkları uzaklardaki kara gökte, kalacak kutsal yuva sonsuza dek var bu sayede. Yani bazı şiirleri çevirmemek lazım. Kara Yumurta Tapınağı haritaya eklendi. Haritam yok abi. Aa, nasıl açtım lan bunu ben? İki defa tab yapınca büyük harita çıkıyormuş. Keşke bunu bilseydim. Abi kimse de söylemiyor böyle bir şey var diye. Kara Yumurta Tapınağı haritaya eklendi. Kara Yumurta Tapınağı nerede abi? Ha şurası. Oyunun başındaki tapınak. Geri mi döneceğim ben şimdi? Evet, buradan geri çıkacağız. Keşke bir haritacı bulsaydık ya. Bir anahtar alıp buraya gelmeyi unutmamam lazım. Sanırım gidecek başka bir yer kalmadığı için tekrardan yukarı çıkacağız. Yalnız bir dakika ya. Şuraya bir gel. Bu platformun üstüne çıkmadım. Aa, uçan var lan. Oğlum bu bela olur ha bana. Hiç de olmadı valla. Oldukça da kolaydı. Dur bakayım. Belki bir makarası vardır buranın da. Ufak ufak platformlardan yukarı tırmanıyoruz ve parlayan bir şey gördüm. Gel buraya. Şimdi ben bunu alacağım. Sen gideceksin bana vuracaksın. Salak gibi. Gel buraya gel. Erkeksin ya. Gerçi erkek değil bu. Hah, yatarsın öyle. Şurada bir bank var mıdır? İyi ya, bunu bayağı kolay yapmışlar. Bir kapıdan geçiyoruz. Bir tık büyük, besili bir kardeş. Oğlum ne yapıyorsun lan? <laughs> Nasıl kaçtı orada? Gel oğlum. Bayağı bu da hızlı. Bayağı değil ama bir tık hızlı ve oldukça da zayıf bir yaratıkmış aslında. Bir asansör ya da aşağı inme. Bu tabela neyi gösteriyor acaba? Hadi şuradan gidelim önce. Bir asansör de burada var. Aynı yere mi bağlandık? Kapı mı açtım? Kapı açtım. Tamam.
Aa, shop bulduk lan. Yorumlarda arkadaşım bahsettiği yer burası mı? Koleksiyoncu mu bulduk hocam? Eser avcısı Lem. Eminim yolculukların sırasında pek çok ilginç eşyayla karşılaşıyorsundur. Bazılarını elden çıkarmayı belki düşünürsün diyor. Yorumlarda bunları para karşılığı satacağım söylenmişti. Satalım. Herhalde başka bir olayı yok. Tamam kardeşim hadi. İsimleri silinmiş. Hikayeden bahsediyor galiba. beş tane şövalye dedi galiba. Zamanlar geçeli epey oldu. Kimliklerini keşfetmek büyük başarı olurdu. Hikaye hakkında bilgim veriyor bana sattığım sırada. Al bakalım. Çok az bilgi var. Estetik değerler konusundaki saflıkları ile ilgili kötü bir şeyler yazılmıyor. Yani pek de bir şey söylemedi. Günlükleri satalım. Krallıkta bunlardan çok olsa da işlerinde yazanları çözümlemeyi sevmiyorum. Sırayla okuduğunda ürkütücü bir hikaye ortaya çıkıyor. Anlaşılan kader kutsal yuva harabelerinde gezenlerin çoğuna da pek iyi davranmıyormuş hocam. Peki. Sanırım başka da bir şey vermiyor. Söylemiyor daha doğrusu. Diğerlerin yanına koyacağım falan. Yok tamam. Evet bu kadarmış. İyi para kazandık. Ee, para neye lazımdı? Şu an anımsayamasam da bir şeye gerekliydi sanki. Yani satıcıdan anahtar da alacağım. Öyle de bir makara var. Bu bölge bayağı önemli bir bölgeymiş. Oo. Sen şöyle bir aduketi hak ettin hocam. Tırtıl sesi mi o? Tırtıla benzemiyor pek. O ne lan? Buna deyince canım gitmiyorsa mesele yok. Bunlar sanki bir tık böyle e, tapınak şövalyesi tarzı. Öyle bir hava katmışlar. Sanki öyle bir makaraları var. Oyunda köpek mi var? Yavru köpek. Burası kapalı. Ha, yarasa sesiymiş. Peki. <laughs> Çok düşünemedim ya. Hep kapalı buralar. Şuna bassam açıldı.
yirmi gidiyorum.
Şimdi iyi hoş ama bu kadar mı? Asansöre binip yukarı çıkmam gerekiyor. Bu asansör aynı asansör mü abi? Değil. O zaman sağ taraftan gitmem gerekiyor oraya bir şekilde. Şimdi sağdan gelip yukarı çıkmamı istiyormuş. Tamam. Yolu bulduk herhalde. Bayağı büyük bir yer. Ve ters. Tamam. Karşı taraftan burası açılacak. Öncelikle şuradan yukarı çıkalım. Buradan harita almak istiyorum. Ya dayı neden yaptım bunu? Ya ayıp değil mi? Bir de yalandan müzik falan giriyor diyeceğim. Evet bu yüzden giriyormuş müzik. Lan dedim bir tane yaratığa mı? Lan dur bir dur. Böyle bir cam basabilir miyim? Heh tamam. Ne karlı ne zararlı çıktık. Oturak işareti. Bunu alalım. İhtiyacım vardı çünkü.
Buradan da bir harita alacağız. Tamam. Abim adamsın, haritayı ver. Eyvallah. Şuraya bir oturalım. Canı fullledik. Ve bölgeyi de açtık. Şöyle bir çift tap yapalım bakalım. Şu uçurumun aşağısında ne vardı ya? Neyse. Soldan devam edelim. Burada mı tersten değil. Burada bu mal şövalye var. Yine suratıma küfür mü edeceksin? Islatmanı cart curt cüce şövalye. Aynen. Küfür ederdim de videodayım. Hadi yürü git. Senle bir daha konuşursam iki olsun. Nereye gidiyoruz abi? Ben buradan mı geldim? Bir yere bağlandık ama haritada açmışım burayı. Şu karşıya atlayalım mı ya? Tekrardan bir geri gideceğim. Bakın bankın altındaki duvardan tutunursam sağ taraftaki bölgeye atlayabilirim bence. Şimdi tam buradan aşağı ineceğiz. Ee, bu duvardan atlarsam olur mu? Yok, biraz daha aşağıdan. Şuradan gitsek. Buraya da bunu koymuş. Oğlum dümdüz gidebiliyorum ki zaten. Niye fantezi yapıyorsam ben de ya. <laughs> Yetenek açtım ya, kullanacağım illa. Ee, parlak bir yer. Ani olmadı mı biraz? Biraz ani oldu ya. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Kardeş güdümlü atıyorsun. Hoş bir davranış değil. Biraz da hızlısın sanırım. Kaçma lan. Aa, yanlış yaptım. Yan, misclick oldu. Patron değilmiş ki, yalandan tribe sokuyor beni ya. Ben de patron zannediyorum. Neyse. Ama müzik falan girdi. Adamın kendine has müziği var. Ruh odacığı. Ee, Castlevania'ya mı döndük? Piyano sesleri. Burada da bir asansör var. Şuradan bir yukarı gidelim mi? Odacığa döneriz de. Önce bir şuraya bakalım. Hah. Burayı açabiliyor muyum? Yok. Kapalı. Parlak beyaz metalden yapılma satafatlı. <laughs> Şatafatlı bir kapı. Üzerinde bir anahtar deliği var. Ama basit anahtar demiyor farkındaysanız. Aa, buradan çıkamıyor muyum ya? Yok, tamam. Evet, döndük Castlevania'ya. Dracula burada mısın lan? Gel bir şey konuşacağım. O aşağıdaki şey ne abi? Bu ne? Ya garip garip şeyler çıkıyor yerlerden. Kırayım mı? Kırdım. Ha, ruhmuş. Aa, lan dikenli mi? Aa, titredim lan. <laughs> Hiç bakmıyorum ki. Burada da asansör var. Bu az önceki asansör olamaz. Dayı ben sizle uğraşamam ya. Sen sıkıntılı bir rakipsin baya. Bunu havada vurabiliyor muyuz? Herhalde vuruyoruzdur. Bir müsaade eder misiniz beyefendi? Ulan amma da ışınlanıyor. Bayağı sinir bozucu bir şeysin ha sen.
Hah, öl be. Bak buranın yaratığı böyleyse buranın patronunu ben düşünemiyorum abi. Buraya gel. Erkek misin o kadar? Ha? Ne oldu? Şuna bir bakayım. Abakaydı. Ha, bu şiir. Bayağı şiir yazmış. Buradan çıkalım. Tamam. Canlanmayacaksın değil mi lan? Ya keşke canlansaydım da bunları yaşamasaydım ya. Tamam kardeşim. Sensin. Her bölüm bir boss fight'ıyla devam ediyoruz abi. Ya havada kal be. Yok atma. Atma dur. Can basmaya vaktimin olmaması gibi bir sorun var. Şurada bir can basayım mı? Adamsın. Lan dur. Al. Aa, dodge'ladı. Evet, belli bir menzil geliyormuş. Ya ne olur tersime gelip durma ya. Burada bir panik yaptık ufak. Şurada bir can alayım. Aynen kanka sensin. Şöyle bir. Of, yakın. Bir. Hızlanma. Terbiyesizlik yapıyorsun. Çok hızlanıyorsun. Hoş değil. Bir daha. Ya oğlum altımdan geçsene işte. Şu bir. Ölme. Can. Can. Bir daha basamıyorum. Yapma. Yapma işte be oğlum. Ha, bir vuruşu kalmış. <laughs> Oo, sıkıntılıydı. Arkadaşlar çok ani geliyorsunuz. Canımı sıkıyorsunuz. Şimdi ee, geri dönsem acaba bir şişe bulabilir miyim? Yaratıklar doğmuş olmasın. Şunu bana ver. Bir can bir candır. Sigorta olur bana en azından. Şimdi devam edebiliriz. Herhalde ileride bir bank bank var mıdır ya? Umarım vardır abi. Burada başka bir makara yok. Öyle yatarsın yere. Ya oğlum az önce abini öldürdüm yani. Tamam, yukarı çıkmayak. Burada bulabilir miyiz ya? Bir tık dikkatli olmam gerekiyor. Baktığım yönün tersine mi geliyor? Evet. Tamam, o aklımda olsun o halde. Mesela şöyle dursam. Yok, önüme geldi bu sefer. İyi dodge'ladım. Ya arkadaş. İlla öldüreceğim beni ya. Ha, bir deniz iki oldunuz yani. Gel. Oo, yakın. Bir, iki. Tamam, önemli değil. Üç. Buradan amorti ettik canı geri. Aşağıda zaten sülük var.
Sülükten yana sıkıntı yok. Şuradan da enerjiyi aldık mı her şey yoluna girer. Bu kapıyı da açtık. Geri geldik. Geri geldik de niye geldik geri? Bitti mi burası? Banka bir dönelim mi tekrardan? Hem tekrardan şu banka bir gelelim. Oturalım. Haritaya bir bakalım şimdi. Yukarıdan bir çıkış varmış. Tamam. Tekrardan gideceğim. Ben buradan yukarı devam etmedim mi ya gerçekten? Çıkalım bakalım. Kolay gelsin. Bunlardan bir tane daha mı çıkıyor ölünce? Yok. Peki. İstediğim yerdeyim sanırım şu an. Aynen öyle. Hala deneyemedim bunlara. Vuramıyor muyuz acaba ya? Galiba vuramıyoruz. Sakin olur musunuz arkadaşlar? Ölsen de. Hah, bir öl. Ben şu canı bir daha bir fullleyeyim. Bu bölge bayağı riskli bir bölgeymiş ya. Yerde bir şey var. Kaplıca mı bulduk? Girmeyeceğim. Çok riskli. Bu ne? Ha, şey zannettim. Şu arkadaki hüzmeyi. Kırayım mı? Hop. Kıramıyorum burayı. Yukarı çıkış var mı? Var ya, kesin var ama mahsustan şimdi izin vermiyorsun gitmeme. Şurayı açtım tekrardan. Yukarı bir yol mu var? Çatıya kadar geldik ya. Şimdi bir tane daha hayalet çıkmasın. Harbi hayalet çıktı la bu sefer. Oğlum durun lan. Havada uçanından geldi. Bir dakika hocam. Canımı ben bir doldurayım. Enerji, ruh ziyan oluyor sonra. Tamam. Adamsınız. Siz var ya harbiden çok kral adamlarsınız. Hala geliyor. Bir şey daha bulduk. Bir saniye ya. Sen nereden çıktın? Büyü bükücü diye bir e, rün bulduk. Burası sürekli çıkıyor sanırım ya. Lan nereye gidiyorsun? Oğlum buradayım lan ben. Rahatsız. Gel buraya. Evet, yine bir sessizleşti. Ocaktan çıktık mı abi? Enerji var. Bol bol. Çok şüpheli. Aşırı şüpheli. Hocam ben boss fight'ımı yapmıştım ama. Abi dur geleceğim. Aşırı büyük alan. Beni bir tık tedirgin etti. Şu yerdeki çatlağa bir vurayım mı ben ya? Vurmadım ama. Ha, burada bak titriyor. Her yerde titrek zemin var. O zaman buranın sonunda o özelliği de aldık. Şimdi açık alana geliyoruz. Şunu kıracağım bir tanesini. Ruhum tamamen fullensin. Belli ki boss fight var. Keşke bir e, bank olsaydı yakınlarda. Evet, başlayalım. Kesinlikle boss fight. Arkada bir şey yükseliyor. Allah'ım yardım et. Patlayacağım mı lan? Büyük ruh beyi. Beyim. Ee, o nasıl başlangıç öyle? Peki. Şöyle yapsak. Çok öleceğiz galiba. Oğlum, o fake atıyor.
Lan. Bir saniye. Sen gelirken ben bir can basabilir miyim? Teşekkürler. O toplar gidebilir mi artık? Ne yapıyorsun lan? Nasıl dojladım ben de bilmiyorum. Oğlum çok çakal bir şey lan bu. Of, terledim. Hadi be, altından geçerim diyordum. Ay anasını, kötü oldu. Bir can. Ne yapıyorsun? Ya inanamıyorum ya. Bu kadarı da bir tık şanssızlık. Bu arada... Hah. Dur kral. Lan bir tane vurdum. Patla. Bir tane. Abi yani çok hızlı hareket ediyorsun. Sinir bozucusun. O yakın. Abi bir izin ver de bir hareket yapayım anasını satayım. Hayır, işin kötü yanı can basamıyorum. <laughs> Yapma. Atlama. Dur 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 dur. Can. Güzel. Tam tükürmeye başladı yine. Şurada vurabilsem çok iyi olacak ya. Zıpladığım zaman tekrardan geliyor. Ya oğlum. Şimdi başlayacağım sana ha. Of. Bir can. Adamsın. İzin verdi. Heh, bir can daha. Bir tane vurabiliyorum galiba yalnızca. Tamam. Sıkıntı yok. Vurdum ona da. Ya oğlum şu hareketten hasar yemeyeyim artık ya. Tamam. İyiyiz yine de. Güzel. Yeri yine kırmaya mı başladı? Ya hocam. Ya bu saatten sonra bu hareketten de yani yemek koyuyor ya. Hadi be. Tamam. Ulan şundan yemeyek. Dur. Aha. Can. Çok yakındı.
Tamam. Bir can. Tamam, ölmem artık. Ölmem artık. Ölmem artık. Bitti oğlum, bitti. Bittin, bittin. Bir can. Ne olur ne olmaz canı. Artık bit bitmeyeceksin mi? Hadi be. Şu hareketten hasar yemesem bir kere yemeyeyim ya. Tamam. İyiyiz. Yatarsın aşağı. Hadi. Patla. Bir tık. Oğlum dalga mı geçiyorsun ya? Ne oluyor abi? Of, ellerim terledi. <laughs> Lan. Koydum. Galiba bir yetenek daha açtık. Artık yeri kırma skillini aldık herhalde, değil mi? Ne oluyor lan? Hocam. Neden yapıyorsun bunu? Hayatta kal diyor galiba bana. Hallederiz. Farklı bir şey yapman gerekiyor değil mi? Oo. Vurabiliyorum lan. Hayatta kal değil, öldür. Aynen kardeşim. Oo, alanı bir tık büyükmüş. Yok, tam cam basamıyorum ya, izin vermiyor. Neden terse gidersin ki Emir? Bakayım canı ne zaman basacağım. Yok abi, tam basıyorum adam yolluyor hemen yenisini. Hadi tamam, güzel. Ya Emir yapacağın işe ya. Vallahi billahi ya. Oğlum ölüyordum lan. Öldüm. Abi çok zor ama bu. Bitmiyor mu? Abi ne olacak şimdi? Tamam, halledeceğiz halledeceğiz. Daha hazırlıklıyım artık. Ya tam da demiştim ki zor bir patronu tekte geçtim falan, böyle mutluydum. Tam artistik yapıyordum. Lavuk dedi ki gel dedi, işim bitmedi sende dedi. Gel bakalım. Aduket yapma. Aa, iki ite ölmüyor. Bu da güçlenmiş ha. Patroncuk, senle bir işimiz var yarım kalan. Gel buraya.
Oğlum Villager'daki köylü sesi değil mi lan bu? Dikkatim dağıldı. Şey sesi. Pillager sesi. Villager'daki dedim ya. İnanamıyorum kendime. Minecraft'taki Pillager sesini yapıyor. Minecraft çalmış olabilir mi peki? Ya abi okey. Bir dakika, bir kontrolü ele almam lazım yine. Şu an beynim otomoda geçti. Tamam kardeşim, sensin. Gel abi. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Gel aşağı. İlla orada duracağım. Şu aslında bak bu moddayken birkaç defa vurabilirim rahatlıkla. Ama işte kendimi iyi ah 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 neyse iyi ayarlamam gerekiyor. Şöyle bir can müsaade ederseniz. Şöyle bir, şöyle iki. Kolay ya. O kadar da zor değil. Sadece benim bazı enayiliklerim oluyor. O bak mesela. <laughs> Az kalsın zorla kafa atıyordum lan. Bir. Gel. İyi, iki defa vurdum. Ya yapma işte o işi bana ya. Sakin ol. Sakin ol. Sen öyle yaparken bir can doldurayım. Aynen oğlum. Vallahi halledeceğiz gibi ya. Malum ilk sefer olur bazı sıkıntılar. Ama ikinci sefer... Ulan şu hareketi yapmayın bir be. Direkt atlayacağım mı kafama? Ah be. Gel oğlum. O öyle gelme. Terse gelince bazı sıkıntılar yaşanıyor. Şimdi bu sefer sürpriz yapmadı. Direkt aşağı indi. Çok daha hızlı aldık. Hadi gel. Hua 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 yapa yapa. Hadi oğlum hadi. Hadi. Onu bir kere yaparsın bana. Tamam mı? Ne yapıyorsun? Ya ben az önce bunu mu yapamadım gerçekten ya? Harbi bana da yazık yani. Ama işte can az olunca özgüven de düşük oluyor. Umuyorum ki bu sefer ölmüşsündür. Kont Dracula. Alalım. Artık ver. Hak ettim bence.
Harap dalışı. Namı diğer koçbaşı. Benim nezdimde. Nasıl kullanıldığını okumadım. <laughs> Aşağı ve F yapacağız. Ve enerji harcıyor. Öyle bir sıkıntı var. Ama çok da sorun değil galiba. Bak burayı kırabiliyorum. Güzel. Bunu yapmamı istiyormuş zaten. Kırdım burayı da. Yukarıdakini gördüm de siz niye sağdan soldan çıkıyorsunuz ya? Bir saniye hocam. Bir bank bulalım istiyorum. Bayağı ilerledik. Bir kutsal yuva daha aldım. Çok güzel. Bunlar iyi para ediyor. Burayı açamıyor muyuz? Peki. O zaman tekrardan çıkacağız. Bu enerjiydi galiba. Ver. Bir tane daha ver. Bir tane daha ver lan. Ya sabır. Bir yeri açtım ama aşağı mı açtım? Başka yeri mi açtım? Nere açıldı ya? Burayı, burası kapalı hala. Bir yeri açtık. Acaba nere? Soldan bağlanıyor muyuz? Ona da bir bakalım istiyorum. Bağlanıyorsa ne mutlu bana ama hiç de sanmıyorum abi. Zengin olduk yine. Acayip param var. Ee, buradan artık bir köye dönmek lazım. Ha, burası titriyormuş lan. Tamam. Tırtılı gördük. Dur ya dur. Şunu yapacaktım ya. W'ye bastım. Panik oldum. Şimdi geri dönüş var mı buradan? Yerin altındayız. Drakula'nın hemen altındayız. Yine enerji var. Bir tane vurup geçelim. Bir yetenek aldık ki her yerde kullandıracak illa bizi. Ah, kullandım. Mutlu musun? Aa, bura şey. Tamam. Burayı da kıracağım şimdi. Ha, eve geldik lan. Bir dakika, orası mı burası? Yo. Hani çatı katında bulduğum yere çok benzettim ama orası değilmiş. Tamam. O halde geri dönmenin vakti geldi. Tekrardan haritacı abinin yanına geldim. Gerçi abi gitmiş ama olsun. Şuraya bir daha bir oturalım. Geçen bölümün sonunda geldiğimiz bölgeyi bu bölümde tamamen bitirdik. Şimdi unutmazsam eğer sonraki bölüme kadar şu tapınağa tekrardan gideceğim. Çünkü burada bir kafa belirdi. Çok fazla gezmem gereken yer var ama tabii bunları yavaş yavaş yapacağız. Acelemiz yok. Neredeyse mükemmele yakın ilerlediğimiz eğlenceli bir bölümdü. Sonraki videoda kaldığımız yerden Hollow Knight'e devam edeceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın.